Sesli Cevap kanalına hoş geldiniz. Osmaniye'nin neyi meşhur, Osmaniye'nin en meşhur yemekleri nelerdir? Çukurova ilk çağlardan itibaren çeşitli uygarlıklara Hitit, Pers, Roma'ya beşiklik yapmıştır. Coğrafi ve stratejik konumu itibarıyla yerleşmeye müsait olan Osmaniye, Doğu Anadolu'nun giriş kapısı durumundadır. Orta Doğu ülkeleri ile bağlantı sağlayan yol üzerindedir. İpek ticaret yolunun da bu bölgeden geçmesi bölgenin önemini artırmıştır. Akdeniz bölgesinde bulunan Osmaniye şehrimizin meşhur olan çok fazla yemeği bulunmaktadır. Osmaniye'nin nesi meşhur, Osmaniye'ye gittiğimde ne yemeliyim, yemeden dönmemem gereken lezzetler, Osmaniye'nin en meşhur ve en güzel yemekleri nelerdir diyorsanız doğru yerdesiniz. Osmaniye'nin en meşhur yemekleri ve tatlıları nelerdir? Bayram kömbesi, etli kömbe, içli köfte, mahluta çorbası, çakıldaklı çorba, Osmaniye fıstıklı irmik tatlısı, bazlama, lahana sarması, yoğurtlu kömbe. Osmaniye'nin meşhur yiyeceklerinin özellikleri nelerdir? Bayram kömbesi. Ramazan ayı, bayramlar ve özel günlerde neredeyse her evde yapılmaktadır. Maya ve yoğurt ile hazırlandıktan sonra yuvarlak bir şekil verilir ve ardından fırında pişirilir. Osmaniye'ye yolunuz düşerse ev yapımı kömbeyi kesinlikle denemelisiniz. Etli kömbe. Yukarıda anlattığımız bayram kömbesinin etli hali olarak geçer. Özellikle Osmaniye, kömbe konusunda oldukça meşhurdur. Hamurun içerisine kıymalı harç eklenerek yapılır ve sıcak bir şekilde servis edilir. İçli köfte. Bulgurla yapılır. Sadece Osmaniye'de değil birçok şehirde yapılmaktadır. Özel günlerde mutlaka pişirilir ve misafirlere sunulur. Mahluta çorbası. Osmaniye şehrinin en meşhur çorbasıdır. Her evde mutlaka pişirilir. Bu çorbanın tavuk suyu ile pişirilmesinden dolayı çok farklı bir lezzet haline gelir. Çakıldaklı çorba. Yine şehrin en önemli çorbalarından birisidir. Malzemesi bol ve yapılışı çok kolaydır. Çorbadan çok sulu bir yemeğe benzemektedir. İçinde kuru fasulye, yeşil fasulyeye varana kadar onlarca besleyici malzeme bulunur. Ordu'nun diğer meşhur yiyecekleri nelerdir? Yaprak sarması, bazlama, incir tatlısı, dolma, Osmaniye simidi, karakuş tatlısı, kaburga dolması, teleme, zorkun tava, elmalı tatlı, tavuk doldurma, sıkma. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizin sesiniz, sizin kanalınız.